Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizinle birlikte keşfette çok gördüğüm, yine keşfette gördüğüm bir tatlı tarifini deneyeceğim. Ben bu tarifi uzun zamandır denemek istiyordum ama okula gittiğim için bir türlü deneyemiyorum. Bugün bunu deneyeceğiz. Eğer olursa güzel bir tarif videosu gelecek. Bu deneme videosu. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Birlikte göreceğiz. Şimdi bu tarifi denemek için öncelikle iki aşamalı bir tarif. Öncelikle ilk aşaması olan muhallebi kısmını hazırlıyoruz. Bir tencere aldık. İçine bir litre süt ekliyoruz. Şu. bir litre sütümüzü ekleyelim. Bir dakika, bir şey hatırladım. Ee, keşfetteki o videoda ocağa koyuyor, ocakta bütün malzemelerini içine koyuyor. O zaman bir ocağa yakayım, ocakta yapayım. Arkadaşlar tarife geçmeden önce şöyle bir malzemeleri görelim. Bende bir litre süt, bir de yarım litre süt var. E, biraz tereyağı var. Yani şekerli vanilin. Çikolata sos yerine puding aldım. Çünkü çikolata sos çok pahalı. Ya almadım. Bir su bardağı şeker, yarım su bardağı nişasta, yarım su bardağı un. Bu kadar tarif için. Tenceremizi aldık. Ocağımızı yakalım önce. Bismillahirrahmanirrahim. Eyvah eyvah. Ocağı yaktık. Tencereyi ocağa alıyorum. Şimdi görünüyor mu? Evet, şimdi tenceremizin içine Bismillahirrahmanirrahim inşallah dökmem. Bir litre sütün hepsini koyuyorum arkadaşlar. Başarıyla döktük, ortalığa sıçratmadan şöyle bir karıştıralım. Köpükleri gitsin mi? Bakalım. Şimdi bu bir litre sütün içerisine bir su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Evet, hepsini döktüm. Bir daha bir karıştıralım. Şimdi içerisine yarım bardak unumuzu koyuyoruz. Bu un. Şöyle. Şöyle kaldı da dur. Bir daha bir karıştıralım. Keşke eleyerek koysaydım ya. Elemediğim için çok pişmanım şu an. Siz yaparsanız eleyerek koyun, tamam mı? Bir de ben şu an bu malzemeleri eklerken tüp en kısık derecede, bakın. En kısıkta koyarken. Evet, şimdi de yarım bardak nişasta koyuyoruz arkadaşlar. Ay! Ay! Şunun haline bakın. <laughs> Ay! Neyse, yapacak bir şey yok. Yani oraları sonra silerim. Şimdi karıştırıyoruz bir daha. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bu nişasta iki dakikada sertleşmiş. Bu niye böyle oldu? Birazcık hızlı karıştırıyorum ki erisin içinde ya. Ne yapayım? Şimdi arkadaşlar içine e, vanilin ve tereyağı hariç hepsini ekledim. Her şey tamam.
Oğlum ya. Hiç istediğim gibi olmadı. Şimdi bunun biraz sertleşmesi lazım. Bu yüzden artık ocağın altını biraz açıyoruz. Bakalım. Tamam. Ocağın altını biraz açtık. iki üç saniye bekliyoruz ki biraz katılaşsın. Ama biraz daha karıştırın arkadaşlar. Dibi tutar falan karıştırıyorum yine. Bu arada içinde katı bir şey kalmamış. Hani unun topakları falan kalmamış. O nişasta da çözülmüş içinde. Güzel, içinde katı bir şey kalmadı. Sadece süt kıvamı var. Biraz sertleşmesini bekliyorum. Kıvam almasını bekliyorum. Sonuna kadar açtım tüpü de. Arkadaşlar güzelce kıvam aldı. Bakın. Kıvamı oluyor yani. Bakın şöyle göstereyim. Biraz daha cıvık ama olacak. Oluyor yani. Kıvam alıyor. Arkadaşlar kıvamı bana bir tık cıvık geldi. Biraz daha pişireceğim. Bu arada tam böyle kıvam almışken şekerli vanilini ekleyeceğim içine. Evet, şimdi şekerli vanilini ekliyoruz. Ekleyemiyoruz. Aa, taşıyor. Tamam arkadaşlar, kıvamı böyle oldu. Şimdi ocağın altını kapatıyorum artık. Kapattım. Şimdi arkadaşlar muhallebimiz hazır. Tam olması gerektiği kıvamda. Şöyle. Şimdi bu daha sıcak ya. Daha ilk sıcaklığını almamış. Bunun içine iki parça da margarin mi tereyağı mı ne o konuluyormuş. Çok sıcak şu anda. Şöyle bir parça da içine margarin koyuyorum. Tamam yeter, bunu koymayayım. Şimdi bu içinde eriyecek ilk sıcak beraber. Şimdi arkadaşlar muhallebi hazır oldu olur artık yaptık bir şekilde. Bu kenarda bizi beklerken biz de çikolata sosunu hazırlayacağız. Şimdi onu kenara aldık. Yeni bir ocağa geçtik. Yeni bir tencere aldık. Çikolata sosunu hazır. Bir artık. Bir bardak su aldım. Bakalım ne kadar süt var. İkinci bardak süt koyuyorum. Yarım bardak süt kaldı. Onu da koyuyorum. Ay. Pakette yazana göre üç buçuk su bardağı koymamız gerekiyor. Ama ben de iki buçuk bardak kaldı. iki buçuk bardak koyuyorum. Paketin de hepsini koymam ben de. Şimdi içine birazcık puding koyuyorum. Tozlu.
Tereyağı bir parça da onun içine koy, yapışmasın. Onun içine tereyağı.
Tamam.
Bir parça.
Çırpıyoruz.
Evet arkadaşlar, tarif pek istediğim gibi olmadı ama olsun, en azından denedik. Şimdi bütün malzemeleri birleştirme zamanı. Evet. O az önce en başta hazırladığım muhallebi burada. Kenara koymuştum ya, hani burada beni bekliyor. Bu da az önce hazırladığım çikolata sos yerine geçen puding. Bu da içine koyacağım. Bunun içine koyacağım. Saklama kabım. Çünkü borcam yok bizde. Ee, bu kadar. Şimdi hepsini birleştireceğim. Arkadaşlar ben çok yapmışım ya. Bu ölçüler çok. Ordu beslemeyeceğim. Bütün kap doldu yani. Daha da kaldı. Bunları şimdi yiyeceğim. Şimdi sosunu dökeceğim. Arkadaşlar şimdi bunu ben biraz dolaba göndereceğim. Bir beş dakika dolapta kalsın. Biraz katılaşsın çünkü çok sıcak. Bu arada tadına baktım. Tadı çok güzel lan. Güzel olmuş. Tencerenin dibini sıyırdık arkadaşlar. İsraf etmedik. Bir de arkadaşlar ben bunu buraya koyarken bazı yerleri böyle yanmış ve oralar daha lezzetli. Çok güzeldi. Şimdi bunu dolaba koyup o büyük saklama kabındakini getirip bu sosun üstüne dökeceğiz. Evet, tatlımızı getirdik. Şimdi üstüne sosumuzu dökebiliriz. Allah'ım şunun güzelliğine bakın. <laughs> İlk defa böyle güzel bir şey yapmamı düşünüyorum. Çok güzel oldu ya. Şimdi bu güzel tatlımızı ilk defa böyle güzel yaptığım tatlıyı e, ağzını kapatıp bir saatliğine e, buzdolabına koyacağım. Bir saat sonra tadım için buradayız. Evet arkadaşlar, bir saatin sonuna geldik. Saat yedide dolaba attım. Şu an saat sekiz. Şimdi tadına bakacağım. Bence çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bir tane kaşık alalım. Şöyle açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Her kutu açılımı yapıyorum. Çok heyecanlıyım. Oha. Çok güzel olmuş. Şuna bakın. Num num. Ya o kadar güzel olmuş ki. Böyle tam böyle kaşık kaşık num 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 num. Çok güzel olmuş. Şuna bir bak, şuna bir bak. Bak. Of, of, of. Ya bunu ye ya. Ah. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Bir tatlı tarifi gördüm keşfette, onu yapmaya çalıştım ve başarılı yapabildim. Bunun detaylı tarifi tabii ki gelecek. O kadar güzel olmuş ki ilk başta dedim ki abi tutmadı, cıvık oldu, şu oldu, bu oldu. Ama sonuç mükemmel. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla bu tarif, tarif için ee, yanlış söyledim. Neyse yani bu kadar. Hadi hoşçakalın.